YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle fırında karnabahar kızartması yapıyoruz. Ee, normalde bu tarifi yağla yapıyoruz ama yağ çok çektiği için çok tercih edin, e, etmiyorum. Dilerseniz siz de benim yaptığım gibi fırında harika bir karnabahar kızartması yapabilirsiniz. Sözü fazla uzatmadan hemen tarife geçiyorum. Bir küçük boy karnabaharım vardı. Şöyle çok küçük olmayacak şekilde çiçeklerine ayırdım, yıkadım. Önden bir haşlama işlemi yapıyoruz. Tencerenin içine karnabaharları aldım. Yarım su bardağı süt ekliyorum. Bu hem lezzetlendiriyor hem de e, karnabahar haşlanırken e, o istenmeyen kokunun giderilmesini önlüyor. Üzerine gelecek kadar da soğuk su ekliyorum. Kaynayana kadar yüksek ateşte, kaynadıktan sonra orta ateşte yaklaşık dört beş dakika haşlıyorum. Çok fazla ezilmesine izin vermiyorum. Karnabahar kaynamaya başladı. Ocağın altını orta seviyeye getirdim. Fokurdamaları görelim. beş dakika sonra ocağın altını kapatıyorum. Üzerinde biriken köpükleri de şöyle bir kaşıkla alıyorum. Karnabaharlarım haşlandı. Süzgece aldım. Suyu iyice süzüldü. Üzerinden de bir miktar su gezdirdim ki köpükler kalmasın. Sırasıyla un, bir adet yumurta ve galeta unum var. Yumurtanın içerisine iki yemek kaşığı kadar süt ekliyorum. Yarım çay kaşığı da tuz ekliyorum. Bir çay kaşığı da karnabaharların üzerine ekliyorum. Lezzet vermesi için yumurtanın içine yarım çay kaşığı karabiber ekliyorum. Yumurtayı iyice çırpıyorum. Karnabaharı ilk olarak una buluyorum. Daha sonrasında yumurtaya, son olarak da galeta ununa buluyorum. Bir ilk etapta bir adet yumurta kırdım ama eğer yetmezse bir adet daha kırabilirim. Ziyan olmasın diye bir adet yumurta kırdım ilk etapta. Yine tekrar una buluyorum.
Tüm karnabaharları buladıktan sonra üzerine iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekliyorum. Önceden ısıttığım yüz seksen derecelik alt üst ayarlı fırında kızarıp güzel bir renk alıncaya kadar pişiriyorum. Fırında karnabaharımız hazır. İç dokusunu da göstermek istiyorum. Şöyle bir tanesini alalım. İçi de gayet yumuşak. Dilerseniz sarımsaklı yoğurtla servis edebilirsiniz. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Tüm aşamaları birlikte yaptık. Aklınıza takılan sorular olursa yorum kısmına sorularınızı bekliyorum. Gördüğüm an size dönüş sağlıyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, bir sonraki videomdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Herkese afiyet olsun.